XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda.
Mikrodalga kırıyoruz. Şuna bak.
Abuzer ne yapıyorsun lan? Oğlum hala fırın mı kırıyorsun orada, mikrodalga fırın?
Sana demiştim kendini eğit azıcık geliştir diye.
Zaten geliştirdim Alperen abi, şuna bak. Bütün gün fırın yok ettim yani.
Kaç paran oldu ki sanki bakayım. 8.2 trilyon mu? Abuzer o trilyon değil mi? O T onun T'si yani, başka bir şeyin T'si falan değil.
Yok abi, ne olacak başka? Tabii ki trilyonun tersi ya.
Helal olsun lan sana. Daha garibandı. Böyle evinde minik bardak kırmaya çalışıyordu. Süper güçlerini de aynı kazanmıştı.
Evet, çok eziktim ama artık tek atıyorum.
Ama sonra zamanla böyle bardağı yok ettik. Demir saat yok ettik.
İşte aynen böyle.
Şişe yok ettik.
Şişeye de vurayım ya.
Demir masa lambası yok ettik.
Bu lambayı hiç sevmezdim ya.
Ayıcık bile yok ettik.
Güçlenmek için her şeyi yaptım.
Oy oy oy, o altın kupa. Bunu yok etmek çok zordu ya.
Ama artık hua yok oldu bile.
Karpuz.
Karpuz çekin lan gözümün önünden, benim alerjim var kardeşim.
Gitar bile yok ettik.
Lan bu çok zordu ya.
Allah bu harbiden zordu. Sonrasında artık saksı yok ettik.
Bu aşırı zordu işte ya.
Ve en sona geldik. Bir heykel yok ettik Express. Bakın şuna. Uf. Ve artık bu küçük dandik evden çıktık ve dışarıda daha büyük ürünleri yok etmeye başladık. Bakın mikrodalga fırın yok ediyoruz. Ve biliyorsunuz çöp şirketi bize para ödüyor çöpleri yok ettiğimiz için. 8 trilyon para yapmış bizim manyak Abuzer.
Yaptım tabii abi gelişmek için ama şu mikrodalga fırına bak, kırılmıyor bir türlü ya. Of.
Harbiden bu nedir ya Express, böyle süper vuruşumuz denk gelmezse büyük şekilde kıramıyoruz yani. Acaba bu fırından sonra ne var? Bu bile bu kadar sağlamsa bundan sonrakini düşünemiyorum.
Vallahi ben de düşünemiyorum, düşünmek de istemiyorum yani.
Şimdi biraz geliştirelim bakalım. Şöyle geleyim. 546 bin vuruyoruz şu an, görüyorsunuz. Bakın hatta bir tane vurayım şöyle. Gördüğünüz gibi 546 bin çok az. Ve 18 milyar da alev gücümüz var. Şimdi en üstten arttırıyorum bakalım alev gücümüzü. Şöyle arttır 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 arttır. Hadi bakalım 600 bin lira çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Vallahi aha da çıktı. Hatta daha da çok artıyor. Bir saniye, 700 bin lira mı gelecek? Oo, vallahi işte galiba 700 bin lira gelecek gibi ama belli de olmaz. <gasps> Gelemedi lan. 677 bin lira kaldı.
Olsun Alperen abi, gücüm bayağı arttı bak, artık 24,5 milyar.
Bakayım. Oo, alev gücü iyi artmış ha. Vur bakayım şimdi.
Ya.
Lan bu ne oğlum ya? Bunun için miydi lan hepsi?
Of Alperen abi ya.
Şu an biz tüm paramızı bitirdik söz. Bakın 1,5 milyon kaldı. Bununla hiçbir şey geliştiremiyoruz. Nasıl ilerleyeceğiz?
Alperen abi. Sana aslında güzel bir haberim var da. Ben böyle fırın mırın bir şeyler kırarken birazcık uğraştım, çabaladım, elmasla kastım vallahi bizim için.
Elmas mı kastın? Kaç kastın sen? 10 tane elmas kasmışsındır.
Ya bir bak şuraya.
Bakayım. <gasps> 1700 elmas mı?
Kastım vallahi Alperen abi.
Oğlum bak oyuna para falan yatırmadın değil mi?
Yok yok abi, ne para yatıracağım ya, kendim kastım vallahi, emek hepsi emek.
Ha iyi o zaman. Gerçi para yatırsa da çok sıkıntı olmazdı yani. Gelişelim de o bizim için yeterli.
Sen söylesene para yatırdım o zaman ya. Çok uğraştım lan elmaslar için.
Neyse oğlum zaten çok pahalı lan o kadar elmas. Boş ver. Fakir kalırdın sonra.
He doğru diyorsun.
Şimdi XO ailesi, madem aşırı fazla elmasımız var, bunları hemen harcayalım ve bizim Abuzer'i artık en azından şu mikrodalga fırına tek atacak güce getirelim ya. 24,5 milyar güç yetmiyor yani. Hemen dükkana giriyorum ve işte bakın burada paralı teklifler var görüyorsunuz. Valla şunlardan birisi olsa bayağı iyi olurdu. Hele ki en üsttekine bakın, 700 liraya 2 kat alev topu gücü veriyor. 2 kat dayanıklılık, 2 kat dayanıklılık yenilenmesi, 2 kat altın, 2 kat tecrübe, hepsinde çok iyi ya. Baktık fırını kıramıyoruz. Valla mecbur kredi falan çekip bu teklifi XO ailesi alacağım. Umarım annem beni dövmez.
Vallahi annen dövebilir, belli olmaz.
Dövmesin ya.
Aha bu ne lan? Üstten bir UFO geldi. 5 kat ödül al diyor. 37 elmas. Tamam 5 kat ver bakayım. 150 elmas falan lan bu. Elmasımız bayağı artacak. 1900 oldu elmasımız.
İşte bu. Yaşasın UFO'lar.
Neyse artık şunları harcayalım. Dükkana geldim. Burada biliyorsunuz esası bize özel güçler veren manyak bir sandık var. Şu en üstteki alev kutusu sandığı. Bizim gücümüzü özel büyülü kürelerle katlıyor. Aynı bakın böyle şu an. Bizde A seviye küre var. 508 kat gücümüzü arttırıyor. Mesela A'yı bulsak binlerce kat arttıracak demek ki. Kostüm olarak da A var. Yine 508 kat. Ve burada ufak ufak eşyalarımız var. Bunlar en pahalı bunlar ama en dandik de bunlar, anlamadım ben ya.
Dandik vallahi söylesi.
Ben de anlamadım. Bok gibi onlar ya.
Dükkana geldim bakalım. 11 tane açıyorum alev kutusu, hadi ver güzel bir şey oğlum. Ver güzel bir şey. Ne veriyor bakayım? D, D, E, C. Oha 2 tane B geldi lan, bir saniye. İyi lan bu. Oo süper. XO Alperen ben çılgınlık yapıyorum. 500 elmas veriyorum. Hazır mısınız? 55 tane açıyorum lan.
Yapma lan yapma, o çok fazla. Manyak mısın?
Vallahi kafayı yedim. Açıyorum XO Ailesi. Açıyorum lan. İlk defa şu an 500 elmas vereceğim. Aha da verdim en üsttekine. Hadi bakayım 500 elmas. <gasps> Oy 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 oy. Geldi. Geldi XO ailesi. Başardık lan. İlk 55'te açmışız. Bakın. AA seviye çıkarttık. Uf, işte bu. Hadi bakalım. Şimdi o fırın görecek gününü. Gücümüzü kaç bin kat acaba arttıracak bu, şu an çok merak ettim. Hemen ekstra geliyorum eşyalarımıza. Bakın burada şu an özel kürelerimiz. Ve şu anda biliyorsunuz 508 katta ve şimdi bakıyorum AA'ya acaba kaç kat? <gasps> 2542 kat.
Ne manyak mısın lan? Şu an her vuruşum 677 bin vuruyor bak görüyorsun. 677 bin yani. Gücüm de 24,5 milyar alev gücü.
Evet doğru, 24,5 milyar. Şimdi giyiyorum eşyası, bakayım kaç olacak. Giy dedim ve <gasps> 100 milyar gücümüz arttı. Toplam 123 milyar gücümüz oldu lan. Şimdi Abuzlar bir tane vur bakalım. Acaba kaç vuracaksın?
Emin misin abi, vurayım mı bak evren yok olmasın.
Vallahi umarım yok olmaz Abuzlar. Şu an biraz fazla güçlendin de.
O zaman vuruyorum. Hiya.
Oy, 3,4 milyon ve normal vuruş. Özel vuruş yap bakayım.
Hiya.
<gasps> 25,5 milyon vurdu.
Ne? Aşırı güçlüyüm lan artık.
Bu alev topları kırmızı oldu XO Ailesi Abuzer'in, bakın.
Oha bu ne lan?
Ben böyle bir şey görmedim. Şu an XO Ailesi vallahi yok ediyoruz gördüğünüz gibi şu an fırınları falan ağız burun dağıtıyoruz yani. Bence şu anda onlu fırına girsek yeneriz XO Ailesi. 30 saniyesinde 10 fırın yok edersek sonraki objeye geçebiliyoruz. Ve şu an bu fırınların bile bir tanesi 26,5 milyar lira veriyor bize. Acaba sonraki kaç para verecek?
Oha lan çok heyecanlıyım harbiden.
Önce şöyle paramızı birazcık kendimizi geliştirelim bakalım. Enerji yenilememizi birazcık arttırayım şöyle. Oo güzel. Bir de mega alev topu şansımızı arttıracağım. %28'i şu anda mesela arttırıyorum, %33 oldu.
Hiya, mega alev topu.
Oo artık 27 milyona yakın vuruyor ha. O zaman 10'lu fırına giriyoruz bakalım. Başla oğlum. Yenersin hadi.
Yok edeceğim. Hiya, hiya, hiya.
Özelliğini kullan.
Oh, hiya.
Oy 37 milyon vurdu lan bununla. Oha XO Ailesi. Şu an çok rahat yok ediyoruz ha. Ben bu kadar kolay yok edeceğimi sanmamıştım fırınları ama bu AA seviye güç küresi bizi şu an manyak bir şey yaptı. Bakın şuna, resmen kırmızı alev topu atıyoruz ve tek atıyoruz yani.
Evet Alperen abi çok fenayız ha.
Vallahi fenayız da. XO Ailesi süre bitiyor. Son bir ürün. Hadi son bir. Son bir lan. Niye kırılmıyor? Oo başardık. Son saniye 800 milyarda ödül aldık. Bayağı iyi para. Ve üstteki altın kasa şu an %100'e gelmiş. Kırabilir miyiz sence Abuzer?
Yok ederiz abi, manyak mısın?
O zaman girdik lan. Vur oğlum şöyle.
Boom.
Oha lan yok olmadı XO Ailesi. Her vuruşta 53 milyar geliyor şu an bize. Oy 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 oy.
Vallahi yoruldum ama. Hiya, hiya.
Hadi oğlum süre bitiyor ya. Vallahi süre bitti XO Ailesi.
Bu güç çok fazla Alperen abi. Vuruyorum. Bak hemen enerjim bitiyor. Bu güç bana fazla geldi.
Enerji şu an yetmiyor XO Ailesi. Sanırım bize güzel bir kostüm lazım o yüzden. Yine sandık açacağım. Ama bu sefer XO Ailesi 500 elmasa 55'lik kostüm kutusu açacağım. Eğer az önceki gibi şanslı olursak ve AA seviye kostüm falan gelirse bitti bu iş. Veriyorum lan. 500 elması verdim bakalım. Kostüm kutusunu hadi ver. Güzel bir şey ver. Hadi ver. Hadi ver. Hadi D, B, E, D, B, D, D. A. Bu ne lan? Puh. Utanma. Utanma şu an. Lan bir tane XO Ailesi AA yok. Bir tane A geldi sadece. Bakın. Vallahi çok kötü.
Gelmedi mi hiç güzel bir şey ya.
Gelmedi vallahi Abuzer ya. Bakayım be XO Ailesi şöyle. Bunları kombineleyerek belki dandik kostümlerimizle birleştire birleştire onları kombine yapa yapa iyi bir hale getiririz. Bakın üstte kombine yazıyor. 12/5 kombine diyorum. Kombine diyorum, sonra alttaki geliyor. Alttaki B'ye kombine diyorum. Alttaki A 3 oldu şu an. 5 yaparsak AA'ya geçer. O yüzden ben bir tane daha açıyorum 500 elmas verip artık bu son ümidim yani şu an. Çünkü paramız bitiyor. 300 elmas kalacak. Verdim oğlum 500 elması. Hadi bakayım. Ne veriyorsun? Ver şöyle güzel bir kostüm ver. Bu ne ya? Bir tane A geldi yine. Ama belki onları birleştirebiliriz. Çok fazla var çünkü şu an.
Birleştirelim Alperen abi ne olur.
Tamam sakin ol, birleştireceğiz hemen. Eşyalara geldim XO Ailesi şu an. Kostümleri en üstten başlayarak kombine yapıyorum. En alta doğru götürüyorum şöyle bakın. Hop kombine kombine. Aha oldu. A seviye bakın kombine yazıyor. Hazır mısın? Başlıyorum. Şu an 711 kat daha fazla enerji veriyor bize. Ve kombineye bastım. Uy 2542 kat. Giy diyorum bakın yeni kostümümüzü. Aha.
Lan ne oldu bana böyle? Beyefendi oldum ha. Hiya, hiya.
Oha, artık enerji azalmıyor arkadaşlar. Şuna bakın, vuruyorum deli gibi ve kırmızı alev vuruyoruz. Azalmıyor ve toplam alev gücümüz 913 milyara çıktı.
Ne? 913 milyar mı?
Harbiden bu ne lan? Geçelim bakalım artık sonraki objeye. Fırından sonra <gasps> bu ne lan? Demir pervane. 106 milyar lira veriyor birisini kırarsak. Fırından 4 kat fazla. Seçiyorum bunu. Of geldi. Kırabileceğim mi lan bunu?
Vallahi Alperen abi çok emin değilim. Demir vantilatör bu, ben bunu nasıl kırayım ya?
Hadi lan yaparsın oğlum.
Yaparım ya.
Uy, yok ettin lan.
Çok güçlüyüm ya. Ya.
Bir de normal vur bakayım, süper özelliğine vurma.
Tamam ya.
Lan bu ne, kenarını kırdın sadece ya.
Alperen abi ne yapayım? Süper vuruşun denk gelmesi lazım yani. Öbür türlü ben bunu nasıl kırayım yani?
Evet arkadaşlar, bize süper vuruşun denk gelmesi lazım o büyük alevin. Yoksa görüyorsunuz yani anca sapını kırıyoruz böyle. Bayağı sağlammış bu. 3 milyon vuruyoruz, ölmüyor ya.
Vallahi bu ne ya? Ya ya. Turbo mod.
Ama bence şu an çok güçlüyüz ya. Ekstra şuna bakın. 1,4 trilyon gücümüz vardı süper moda girdiğimizde. Tabii şu an yine düştü 926 milyara. Paramız 3,5 trilyon görüyorsunuz. Ama ona rağmen sadece bakın alev gücümüzü 3,4 milyondan 3,5'a çıkarttım ve paramız şu an bitti. İnanılmaz ekstra, inanılmaz yani. Ufacık farklar için şu an çok büyük paralar gerekiyor. Bayağı zorlaştı gücümüzü arttırmak.
Evet lan, bunu nasıl kıracağım? Kırılmıyor bu. Çok sağlam demirden yapmışlar. Demir döküm mü bu ne acaba?
Ama bence onu kırarsın be Abuzer.
Kırar mıyım Alperen abi?
Yaparsın aslan oğul.
Yapacağım.
30 saniye içinde 10 tane vantilatör bakalım kırabilecek miyiz? Başlattım şöyle direkt ekstralesi vuruyorum. At süpere, at süpere, süperli topu at. Süpere at. Oo, yok ettik. Şimdi özelliğimizi kullandım. Bum, yok ettik bunu da. Süper. Alev topu at, alev topu at. Oo, yok ettik. Alev topu lazım, alev topu lazım, alev topu lazım. At artık alev topu at. Oo, yok ettik bunu da. Özelliğimiz geldi. Boom. Ekstra şu an çok iyi. 5 oldu, 5 oldu. Bakın yeniyoruz. Alev topu lazım bize. Büyük alev topu lazım. Acil. Boom. Of süper. 6 oldu, 6 oldu. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Of. Of. Özelliği kullandık. Boom. Of. Ekstra 8 oldu şu an. 8 oldu bakın. Çok iyi gidiyoruz. Hadi. Son bir tane. Son bir tane. Vur. Alev topunu vur. 3 saniye çabuk. Abuzer çabuk. Abuzer çabuk. Oo, son saniye. Bunu da yendik XO ailesi. 3.2 trilyon geldi.
İşte bu lan.
Helal olsun lan Abuzer'e. Ve sonraki objemiz bakalım neymiş XO ailesi. Bundan bile sağlam artık ne olabilir yani.
Vallahi korkmaya başladım artık.
Hadi bakayım. <gasps> Bilgisayar mı? 426 milyar lira veriyor birisini kırarsak. Seçtim bakayım.
Aha, hem de LED ekran. Ben bunu kıramam Alperen abi, bu çok pahalıdır ya.
Vallahi pahalı bir şey benziyor Abuzer ama çöp şirketi verdiyse kıracağız yani.
Doğru diyorsun. Ya.
Abuzer vurdun mu oğlum?
Vurdum Alperen abi, bak hasar orada.
Bakayım. Tam göremiyorum da Abuzer 940 milyar güçle vurdun değil mi sen buna?
Evet Alperen abi.
Kenarında bir çıtır bir kırık var gibi de bu nasıl gerçek olabilir? Vur lan şuna düzgün.
Ya.
Oğlum bu ne? Nasıl kıracağız bunu XO ailesi biz? 100 vuruşta mı kıracağız bu ekranı biz?
Vallahi ben de anlamadım Alperen abi. Ya.
Oğlum güçlü vuruş falan yap bari, şunun yarısını falan kır ya.
Vuruyorum güçlü vuruş ya.
Oğlum güçlü vur.
Tamam dur, güçlü vuruşum Alperen, odaklanıyorum şu anda. Hadi Alperen abim için güçlü vuruş.
Oo, güçlü vuruş yaptın da çeyreği kıramadı lan.
Vallahi.
Aha, UFO uçuyor, dur. Aa, UFO. Yine elmas veriyor beleş. Ver lan 5 kat ver. Oh, elmaslarımız geldi. 500'e yakın oldu, güzel. Tekrar ufak ufak elmas biriktirmeye devam ediyoruz.
Evet vallahi elmas lazım Alperen abi. Çünkü bu kırılmayacak gibi duruyor yani.
XO Ailesi vallahi bunu şu an nasıl kıracağız bilmiyorum. Şuna bak. Ölümüne vuruyoruz. Yani kaç vuruşta kıracağız? Bak bak hala vuruyoruz. Yani umarım ölecek bir gün. Vur vur. Aha sonunda kırdık ama evet. Gerçekten XO Ailesi manyak para veriyor bunu kırmakta yani. Kırınca hakkını veriyor, yalan yok. Şuna bakın. Bir tane monitörü kırıyoruz. Tabii dünyadaki en sağlam Iron Man teknolojisine sahip kırılmaz monitör. Ama kırdığımızda bakın. Tam 426 milyar veriyor. Yani yarım trilyon veriyor. O yüzden iyi yani bayağı.
Evet Alperen abi. Ama bize bayağı gelişim lazım bunları kırmak için. Çünkü gittikçe zorlaşmaya başladı. <laughs> Artık alev toplarım kırmızı. Kıyafetlerim mükemmel ama objeler de sertleşiyor. Daha da güçlenmeliyim. Alperen abi.
Evet Abuzer, evet çok doğru diyorsun hepsinde. Vallahi çok haklı. Evet XO ailesi. Bizim Abuzer'i manyak geliştirdik. Şu anda gücü yine katlandı bu videoda. 954 milyara çıktı artık. Bakalım daha hangi objeleri yok edeceğiz. Gittikçe güçleniyoruz. Objeler de zorlaşıyor. Ben çok fazla eğlendim. Buradaki videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, Twitter'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.